Nedir durum?
Aynı abi. Polat abiyle konuştum, yoldaymış. Ben gelmeden bir şey yapmayın dedi.
Aha ayı geldi, olan armutlara oldu.
Senin paraya ihtiyacın varsa yanımıza gel. Ama böyle değil. Babanın hatrı var.
Babamın hatırı bu. Siz bunu görmeden hatır mı tanırsınız be?
Parayı getirdim.
Demedi deme İbrahim, ölecek.
Ölsün.
Kara'nın oğlu İbrahim.
Babası öldü nasılsa.
Usta İbo içeride oğlanı boğmuş olabilir.
Müdahale edeceğini niye seyrediyorsun?
Etme demişsin.
İbrahim bırak çocuğu.
Sen kimsin?
Ayı olayı. Polat Alemdar sana bırak diyorsa bırakacaksın.
Size ne oluyor kardeşim?
Bırak çocuğu dedim İbrahim.